Her kaynaktan bilgi toplanıyor, alınıyor. Bakalım göreceğiz.
Evet, Denizli'de Cumhuriyet Mahallesi'nde evinin önünde kurşunlanarak öldürülen Burak Durna'nın cinayeti hala aydınlatılamadı. Hemen arayalım. Burak Durna'nın cinayeti hala aydınlatılamadı.
Heh,
Herkes Burak Durna ile ilgili son durumu merak ediyor. Şimdi hepiniz kalp kırıklıklarınızı, endişelerinizi ve korkularınızı bir kenara bırakın.
arıyorum.
Yayına sesini vereceğini önce söyle, ondan sonra alayım.
Hı hı.
Bir kenara bırakın. Sadece tek bir duayla bu yayında olun istiyorum. Kalbimize kötü bir şey getirmeden bir yola çıktık.
Merhaba Ayşe Hanım.
Onun aydınlanmasını diliyorum ve sizden bir şey talep edeceğim.
Şu an yayındayız. Sizi canlı yayın alıyorum. Evet, şu an canlı yayındasınız.
Ayşe Hanım merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba ablacığım.
Öncelikle tekrar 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 başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz burada takipçilerimizle bu konuyla ilgili çok konuştuk. Size çok üzüldük. Burak'a çok üzüldük öncelikle. Tabii ki sizin yaşadıklarınız bambaşka.
Evet.
Burak'a çok üzüldük ama istediğimiz bir şey vardı: adaletin yerini bulması. Programdan geldikten sonra neler yaşadınız? Son durum ne oldu Ayşe Hanım?
Son durum bir şey yok. Bulunmadı yani. Bulunmadı. Ben de bunun bulunmasını istiyorum.
Peki mahkemeniz devam ediyor mu? Beraat aldı mı? Ya da istinaf bozuldu mu?
Devam ediyor.
Tamam.
Mahkemeye verdim ben.
Evet, mahkemeye mi verdiniz?
Evet. Hı hı, evet.
Ha, programda söylediğiniz Seher'in ailesinden kişileri araştırılmadığı için.
Evet.
Anladım. Yani onun haricinde herhangi bir değişiklik yok.
Yok.
Ayşe Hanım, sizin için yazılan şeyleri kısacık okuyabilir miyim? Sizin sesinizi duydukları için çok mutlu olmuş buradaki takipçilerim.
Hı hı. Tabii.
Sizi seviyorlar.
Allah razı olsun.
Ayşe Hanım, ben daha önce buraları geçmek istiyorum. Biz bunları konuştuk sizinle.
Hı hı.
Bu sevgili takipçilerimden avukat desteği istedim. Onlar yardımcı olmuşlardı. Oldu, zamana bıraktık. Olmadı o. Olmayacağı varmış, öyle söyleyelim. Ama şimdi onlardan tekrar bir ricada bulunacağız.
Evet.
Ben sizin adınıza bulunayım mı, siz mi söylemek istersiniz?
Sen de bulunabilirsin ablacığım. Allah rızası için yani.
Canım. Arkadaşlar biz gönüllü avukat istiyoruz. Burak Durna cinayeti için gönüllü avukat istiyoruz. Biz burada çok konuştuk, çok anlattık. Ayşe Hanım'a ulaşamamıştım. Abdurrahman'la defalarca konuştum ama şimdi her şeyi sıfırlayalım. Aklımızdaki bütün soruları sıfırlayalım. Ayşe Hanım'a destek olalım. Ben kendisiyle pazar günü sabah konuştum, bugün konuştum. Sesi hiç değişmedi. Gerçekten ona bugün dedim ki sesin birazcık iyi olsun, ne olursun sesin biraz iyi olsun. O çok zor durumda. Destek istiyor. Sizden sadece avukat desteği istiyor. Lütfen bunu kendimize bir görev bilelim, bir borç bilelim. Nasıl istiyorsanız arkadaşlar, nasıl istiyorsanız bunu Ayşe Hanım'ın önünde konuşmayalım. Biz bunu sonra kendi aramızda halledelim. Gönüllü ya da biz kendimiz gönüllü olacağız, tamam mı? Bunu halledelim. Ayşe Hanım'a bu desteği verelim. Öncelikli avukat desteğini Denizli'den olursa daha mı iyi olur Ayşe Hanım?
Tabii ki görüşmem daha iyi olur orada olursa.
Denizli'den olursa daha iyi olur. Ama olmuyorsa da yine böyle sağlam bir avukat başka bir ilden, ilçeden de olabilir. Sesimizi duyuralım.
Evet.
Ayşe Hanım, biz bir şey yaptık beraber sizinle.
Hı hı.
Antik Ghost'ta cihazlarımızla Burak'a ulaşmaya çalıştık. Bir inanışa göre rahmetlinin ruhuyla 2 yıl geçmeden iletişim kurulamayacağına inanılıyor.
Evet.
Ama 2 yıl oldu Burak Durna vefat edeli. Biz bu akşam Antik Ghost kanalında Burak Durna ile ilgili yaptığımız seansı sizinle paylaşacağız.
Evet. Evet.
Ve bu seansı Ayşe Hanım o kesitleri bulup dinleyemeyeceği için biz ona özellikle sorduğumuz, kalben sorduğumuz, Burak, annen seni hala çok seviyor, çok özlüyor ve arkanda annene söylemek istediğin bir şey var mı dediğimizde gelen sesleri kesitler halinde ham halini Ayşe Hanım'a WhatsApp'tan göndereceğiz. En çok onun dinlemesini, tekrar tekrar dinlemesini, belki bir sonuca varacak. Bizim bilmediğimiz bir şey söyleyecek belki oğlu ona. Biz de bilmiyoruz çünkü ikisinin arasında. Bu isimleri, bu yayını, Antik Ghost'taki yayını dikkatle dinlemenizi, ben önemli olan sizin de yazdığınız önemli yerleri Ayşe Hanım'a WhatsApp'tan hep göndereceğim. O da anlayacak, ne yaptığımızı tam olarak bilmiyor. İzlememiş hanımefendi daha önce. Bilmiyor çünkü. Biz de ona anlatacağız. İnşallah oradan gelecek belki bir isimle, belki Burak'la kuracağı bir irtibatla kendini daha iyi hissedecek. Ama benim yayınımın amacı başka. Ben bu yayında Ayşe Hanım'a bir avukat istiyorum. Lütfen gönüllü bir avukat istiyorum. Ayşe Hanım, başka çaresi yok bu işin. Siz de biliyorsunuz değil mi?
Evet ablam, iyi bir avukat olursa yani ben de istiyorum oğlumun katilinin bulunmasını.
Şu an çok Ayşe Hanım,
Efendim abla.
ben sizinle irtibatta olacağım. Ben sizi yalnız bırakmayacağım. Takipçilerimle bir şeyler kararlaştıracağız. Ben bir şeyler yapacağımıza inanıyorum. Burada gerçekten kalabalığız. Bir şeyler yapacağız, bir yerlere duyuracağız.
Evet.
Biz hep sesimizi duyurmaya çalıştık. Sadece size duyuramadık.
Evet.
Yani programda olduğunuz için o da. Yoksa ben gene bulurdum sizi yani.
Evet.
Bakacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Elimizden ne geliyorsa.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu akşamki Antik Ghost yayınında WhatsApp'tan size göndereceğim. Sizin de böyle bir sakin bir şekilde dinlemenizi istiyorum.
Tamam. Tamam.
Özellikle o soruları. İnşallah Burak iletişime geçmiştir.
İnşallah.
Yarın da
İnşallah.
siz bu yayını Ayşe Hanım izleyin.
İnşallah.
Hı hı.
Ben size linkini de atarım, izleyin.
WhatsApp'tan atacağım ben.
İzledikten sonra
Hı hı.
bu gece izlersiniz. Gerekirse iki defa izleyin. Yani siz nasıl uygun görürseniz, nasıl daha iyi anlamaya çalışırsanız isimleri, olayları vesaire, duyulanları. Yarın öğlen vakti sizinle bir telefon görüşmesi yapalım. Siz hazır olduğunuzda bu numarayı biliyorsunuz. Bu benim şahsi numaram.
Çaldırın yeter.
Bana bir çağrı atın. Bir mesaj atın. Bir şey ulaşın bana bir şekilde. Konuşalım, müsaitim deyin. Ben arayayım sizi.
Tamam.
Gerçekten sizi dahi etkileyecek önemli bilgi akışı seansta olmuş mu? Önemli bir şeyler duymuş muyuz?
Hı hı.
Duymamış mıyız? Onu bir teyit edelim.
Tabii tek teyit edecek kişi sizsiniz Ayşe Hanım.
Tamam.
Oğlunuzu bir tek siz tanırsınız. Sizden başkası tanımaz.
Mesela bizim için çok anlamsız bir şey duyuyoruz. Mesela aklıma geldi hatta bir tanesi.
Hı hı.
Reçineyi bitirin mi diyor. Reçineyi tüketin mi diyor. Reçineyi alın mı diyor. Bir şey söylüyor. Belki sen diyeceksin, aa evet reçinesi vardı, örnek veriyorum.
Ya misal diyor.
He, misal yani.
Hı hı.
Hı.
Ya ikinizin aranızda olan.
Sizin manevi hayatınızdan. Evet, insanların bilmediği ama sizin bildiğiniz o anne oğul arasında olan bir diyalog belki vefatından atıyorum 3 ay önce atıyorum 10 koli reçine vardı da satacaktı. Örnek veriyorum.
Evet.
Siz bana diyeceksiniz ki aa Engin oğlum evet reçineden bahsetti. Evet, onları öyle yapmaya evet he gibi.
Programda da hiç söylememiştik. Hı hı. Gibi. Yani ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Önemli detayları bana söylersiniz yarın.
Tamam.
Tamam.
Tamam ablacığım.
Ayşe Hanım, ben sizi daha fazla yormayacağım ama mutlaka buradaki avukatla ilgili gelişmelerden haberdar edeceğim. Ben şimdi size iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar kuzum.
Tekrar başsağlığı diliyorum.
Sağ olun.
Abdurrahman'a da şifalar diliyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar. Güle güle.
Bu arada şu an saatimiz Tam 21.15'te Antik Ghost'ta yayında Burak Durna seansı.
Şimdi Ayşe Hanım'ın önünde söylemedik. Ne yapacağımıza bir karar verelim. Arkadaşlar hepimiz bir koldan ayrılıp avukat arayalım. Yayınlarda bunu kendimize şey edilelim, kural edinelim. Bulabilen, avukat bulabilen Berrak Kelemençe Instagram'ına yazsın. DM'den yazsın. Aramızda avukat varsa ulaşsın. Bu konuya bakarım, bu dosyaya bakabilir diyebildiğiniz varsa ulaşsın. Son çare ne olacak hepiniz biliyorsunuz. Şimdi oralara gelmeyelim. İlk planımız bu olsun, tamam mı? A planı hep birlikte gönüllü bir avukat bulmak olsun. B planını hepiniz biliyorsunuz zaten. Malum kış geliyor. Nasıl yaparız oraları bilmiyorum. Herkes doğalgaz el yakıyor, kömür el yakıyor falan filan. Ama bizim A planımız kesinlikle gönüllü bir avukat bulmak olsun. B planımızsa tahmin ettiğiniz şey olsun, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştıysak anlaştık deyin. Öneriniz varsa buyurun hadi. Bekliyorum. Aboneniz avukat Hilal Hanım, burada mısınız? Bilmiyorum. Sen tanıyorsan ulaşıver Pınar'cığım. Tanıyorsan ulaş.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Avukatlar şu an varsa aramızda izleyenler, onlar en az bizim kadar biliyorlar ama ben bir yine de hatırlatayım. Aklına gelmeyenler olabilir. Ulusal kanallardan birinde aylarca işlenmiş bir konu.
Evet.
Yani yüksek bir trendi var.
Evet.
Kendini ispatlamak isteyen avukatlar,
Ben işlemeye devam ederim.
rütbesine rütbe takmak isteyen bir avukat varsa kesinlikle kesinlikle büyük fırsat.
Ben işlemeye devam ederim müsaadesiyle.
Eğer bu dosya çözülürse acayip bir reklam yapmış olur tüm Türkiye'ye. Yani prestij yapmış olur. Çok büyük bir prestij yapmış olur.
Hadi bu çocuğun kanı yerde kalmasın arkadaşlar. El birliğiyle dağılalım ve toplayalım, tamam mı? Sorulacak, söylenecek çok söz var. Ayşe Hanım sesini duyuyorsunuz. Pazar sabahından beri böyle bu kadın. Hasta bu kadın. Rahatsız artık, dayanamıyor. Yaşadıklarını kaldıramıyor.
Tabii çok acı günler atlattı. Hala atlatmaya çalışıyor. Zor, zor.
Bu bir ricadı.
Zor.
Kırmayalım. Yapalım bir şeyler. Öyleydi böyleydi demeyelim. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışalım. Bu yayınlar birilerine ulaşacaktır. Ulaştırın. Yayınımıza gelen avukatlar da var. Var. Derya Ateş dosyasında da müdahildi sanırım, yazmıştı. Tamam. Sadece chatten mi tanışıyorsunuz? Instagram'dan falan görüşmüyor musunuz buradaki kişilerle?
Ya o programa her gün çözülecek niyetiyle çıktım dedi. Geçen gün mesela çok çok acı bir şey yani.
Evet. Her gün bir umutla çıktım dedi.
İsmail Kür'ün annesi de her gün bir umutla çıkıyor. Şimdi çözülecek, şimdi çözülecek, şimdi çözülecek. Bu şey de insanı çok çok yıpratıyor. Çok yıpratır. Şimdi siz de bildiğiniz, tanıdığınız, bazen medyadan, bazen kendi şahsi hayatınızdan, belki burada görüp, buradaki chatten tanıştığınız kişilere bu ricamızı, avukatlara bu ricamızı iletirseniz sevinirim. Ben her gün Instagram story'imde Burak Durna için gönüllü avukat, Burak Durna dosyası için gönüllü avukat aranıyor diye her gün yılmadan story'imde paylaşacağım. Siz de benim story'imi alın, kendi storylerinizde, orada burada WhatsApp grubunuz, bilmiyorum artık nerede paylaşıyorsanız paylaşın. Bir an önce bu dosyaya, bu anneye avukat temin edelim. En başında yapılması gereken şeydi kesinlikle Didem Arslan Yılmaz'ın Ayşe Hanım'ı avukatsız göndermemesi gerekirdi. O
Bir amacı olmalı ya.
programın bir amacı olmalı arkadaşlar.
Bir hedefi olmalı yani.
Bir hedefi olmalı tabii ki.
Koskoca kanal yani. Bir avukat ücreti nedir ya?
Tabii ki. Size bir öneride bulunacağım. Berrak Hanım demiş Selma. Hasan Kocabay. Selma sen yaz. Sen yaz. Hasan Kocabay'a. Nedenini ben sana sonra anlatırım Selma. Ya burada benim bir önemim yok. Siz dosyayı biliyorsunuz. Hepiniz dosyaya hakimsiniz. Benlik bir şey yok. Biriniz bu dosyayı tanıdığınız ya da belki de televizyondan tanıdığınız bir avukata göndereceksiniz. Annesi bir yayına katıldı. Ben de şart değilim yani. Bir yayına katıldı. Avukat desteğinde bulunur musunuz dedi diyeceksiniz. Bu kadar yani, benim olmama gerek yok. Ha, Berrak Hanım arıyor avukat bilmem falan demenize de gerek yok yani. Burada sonra başka şeylerin savaşı oluyor. Ya beni çıkartabilirsiniz. Baktınız böyle tuhaf bir şey var. Orada siz sezersiniz ne demek istediğimi. Beni çıkartın yani. Deyin ki Ayşe Hanım bir yayına katıldı, avukat desteği istedi deyin. Yeter. Siz beni anladınız mı ne demek istediğimi?
Hilal Akgül, Berrak Hanım yayın sonrası görüşelim mi dosya için? Ben yok. Bak al işte. Ay çok fena oldum şu an. Hilal tabii ki görüşelim. Sen biliyor musun? Benim şahsi numaramı ya da Instagram'ımı biliyor musun Hilal? Telefonum yok. Ha, buradan. Telefonumu kaybettim heyecandan. Engin gördün mü? Sadece 3 dakika seslendik.
Helal olsun. Ama gerçekten doğru, herkes doğru yolda o zaman yani.
Hilal bütün dosyayı sana gönderttiririz. Ay Hilal'cim çok teşekkür ederiz ya. Benim Instagram'ımı biliyor musun? Paylaşırsanız. Önce Hilal şurayı ararsan ben sana şahsi numaramı vereyim. Buraya WhatsApp'tan ben Hilal yaz, hemen şahsi numaramı vereyim. 542 630 12 14 WhatsApp'a Hilal yazarsan. Allah'ım. Ellerim titriyor.
Demek ki kalpler bir olunca böyle oluyormuş. Hilal miydi avukatın adı?
Evet Hilal.
Hilal Hanım, ben de şahsen çok teşekkür ederim.
Hilal ya gerçekten. Bu telefon açık mı şu an Engin? Ay. Hemen kendi numaramı yazayım. Yayın sonrası mutlaka görüşelim. Hatta ben biraz gideyim mi? Ben gidiyorum.
Sonlandırabilirsin.
Ben Hilal'le konuşayım mı? Yani böyle şeyler hızlı olsa iyi olur.
Antik, evet, sen Hilal'le konuş.
Ben gidiyorum millet.
Evet. Antik Ghost'a gelin. 1-2 dakikaya paylaşıyorum ben.
Ben gidiyorum.
Burak Durna seansını.
Hilal'le görüşeceğim. Şimdi yazmış. Siz Antik Ghost'a gidersiniz buradan. Tamam, kapatıyorum yayını.